Hayatımda hiç oteli de kendim açmamıştım. Ayıp ediyorsun ama.
Bu muydu?
Evet, bu kadardı.
Ama bir şeyler açıkla işte, 1700 yılını söyle, bir şey böyle.
Ama bilgim bu kadar. Çok notum var çünkü.
Ama Ops. Düştüm aşkım burada. Bileğimi burktum.
Aşkım benim, gel öpeyim.
Hiç umursamıyorsun ya.
Asil sen o kadar şey değilsin ki. Kapat kapat. O kadar karşıdan böyle çekiyorsun ki.
Şimdi koş.
Türklük. Sıkıldı.
4,5 pound falan. Ben Londra'da kulübe girerken 5 pound vermiyorum yani. Burada 4,5 pound kaleye vereceğim.
Çünkü yanında ekmek falan da geliyor ki bence bu seni çok mutlu etmiş olmalı. Uzak Doğu ya da işte Asya restoranına gidiyoruz mesela. Asya diyor ki yine ekmek getirmeyecekler.
Başka bir mekan, başka bir bira, aynı kadın.
Bence çok değişik bir bilgi. Ha?
Git biraz aşkım, çok yakınsın. Ben kaçıyorum senden.
Ha. Bir gurme diye bir hesap takip ediyorum. Çok iyi. Burada astronomik saat var.
Gelmiş.
Onunla da ilgili notlarım var ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Şu mu? Yukarıdaki mi? Bak şurası. Tepe.
Hiçbir fikrim yok aslında. İnternetten bakmam lazım. Durdursana. Turistik turuma başlıyorum.
Heh, başlıyor musun? Çöp tenekesinin yanına.
Öncelikle merhaba herkese Prag'dan.
<laughs>
Sırt çantalarımızla geldik vallahi hostele giderken. Gel gel ama bir şey anlatacağım, çok önemli. Ama hemen binayı gösterme, tamam mı? Çünkü burada önemli bir şey var, bilgi var. Bu bina dünyanın en çirkin ikinci kulesiymiş.
O kadar değil be.
Birincisi nerede olabilir tahmin et. Birincisi Kahramanmaraş'taymış. Böyle sarı mavi bina Allah'tan o yıkılmış. En çirkin bina, en çirkin kule olarak zirveye burası oturmuş. Gösterebilirsin. Evet, şimdilik çok da etkileyici değil. Böyle izlediğim videolarda hep görüyorum yani çok doğal olarak. Ben de Türkiye'den gitsem mesela bazı şeylere inanılmaz şaşırırım. Burayı araştırırken böyle izlediğim videoların çoğunda sadece burası için değil bu arada, işte başka şehirlere de geçeceğiz inşallah. <laughs> Ya mesela işte oha bisiklet yoluna bakın işte bilmem nereden gidiyor. Oha işte yaya geçidinde arabalar duruyor bilmem ne gibi böyle bu tarz şeyler çok duydum. Bu aslında çok üzücü bir şey. Biz Londra'da iki senecikte yani hemen bu lükse, hani tırnak içinde lükse alışmışız. O yüzden o kadar turistik şeyleri göstermeyi düşünmüyorum açıkçası. Zaten bir sürü yer yazıyor. Nasıl bağlayacağımı bilemedim. Bu kadar bildim.
Soğuk.
Evet, birazcık soğuk, ellerimiz dondu. Ellerim hemen yaşlandı baksana. Tamam, eldiven.
İsmindeki illüzyonu aldırmayalım ama. Residence. Hotel Golden Stein. Şurası.
Amcam selam veriyor.
Ay burada şey de farklı, yön de farklı.
O yüzden dedim karıştıracağım.
Hayatımda hiç oteli de kendim açmamıştım. Burası
Ya.
Çekya'nın en uygun marketlerindenmiş gibi zannediyorum. Patates 17.90. Ha, bu arada 100 Çek korunası 3,5 pound'a denk geliyor. O şekilde hesaplayabilirsin. Kıyma 60, 150, 160.
Değil.
Makarna fiyatları da şöyle. İngiltere'de Lay's yok. Onun yerine Walkers var.
Bir kasa bira 4 pound.
Şöyle.
Kozelem ya.
Ya burası kimin önerisiydi bilmiyorum, hatırlamıyorum ama tortuletleri mi, donutları mı ne çok ünlüymüş.
Bu kadar mı? Şöyle sokakları gösterelim size.
Aa, güzelmiş sergi. Şimdi bu, gel. Earl Grey Cheesecake'miş. Buranın en popüler işte cheesecake'iymiş. Tadacağız bakalım. Çok iyi.
Evet, Earl Grey tadı şu anda geldi.
Bitirme aşkım, bana da kalsın. Evet, ama yatay çekince tam almıyor böyle. Şurası şöyle bizim Royal Opera House gibi. Royal Opera Hall. Fıstığım şöyle.
Ama dur anlatacağım. Sen turistik gezi yapacağım hemen.
Tamam.
Burası Powder Tower'mış. Eskişehir'le Yenişehir'i birbirine bağlayan köprüymüş burası. Hadi.
Wow, köprü şurası.
Bu daha da tatlı bence.
He, aynen. Minibüs, minibüs. Ops. Düştüm aşkım burada. Bileğimi burktum.
Aşkım benim, gel öpeyim.
Hiç umursamıyorsun ya.
Gel. Ve Old Town'dayız. Ta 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 ta. Ay şu yalnız araba ne kadar kötü.
Önünden çekiyor.
Çünkü sana bir şey söyleyeceğim. Gel şimdi benimle.
Çekiyor mu?
Çek çek. Notlarıma göre bu binada Einstein kalmış daha önce.
Wow.
Ayıp ediyorsun ama.
Bu muydu?
Evet, bu kadardı.
Ama bir şeyler açıkla işte. 1700 yılını söyle, bir şey böyle.
Ama bilgim bu kadar. Çok notum var çünkü.
Ama olur mu böyle YouTuber mu? Tarih. Bu binada Einstein kalmış.
Bak şeyim yani şu anda. Bu binada Einstein kalmış.
Bitti.
Bu madde siliniyor şu anda. <laughs> Bak. Sildim.
Annenin dediği yerler burası herhalde. Burada yemek yiyin oturun diyordu.
Buralarda yemek yenmez bence ya.
Neden?
Ha? Bir daha söyle, ne dedin?
Annem buralara oturun dedi de.
Hayır. Yaptın böyle bir şey söyleyecek gibiydim.
Ha şey, Krusovice, aynen. Bana bir tane Çek Cumhuriyeti'nden bir arkadaşım bira getirmişti.
Bira bira mı? Biliyorum, biliyorum.
Aynen, buranın, ondan içelim kesinlikle.
Aynen, tamam.
Şurası güzelmiş.
Şimdi burada astronomik saat var. Onunla da ilgili notlarım var ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Şu mu? Yukarıdaki mi? Bak şurası. Tepe.
Hiçbir fikrim yok aslında. İnternetten bakmam lazım. Durdursana.
Evet, sevgilimi dinliyorsunuz. Meşhur Clock Tower'la.
Ya. Biz şu anda saat 3'ü çeyrek geçtiği için muhtemelen yetişemeyeceğiz. Ama her saat başında böyle işte havariler, kuklalar falan çıkıyormuş. Yarın herhangi bir zaman geldiğimizde koyalım ama onu.
Kesinlikle.
Güzel yani.
Neyse, şöyle bir bilgim var. Yıllar yıllar önce bu astronomik saat yapılırken ustası aynısını bir daha yapamasın diye kral tarafından kör ediliyor. <laughs> Aynen. Adam da buna inat olsun diye böyle astronomik saatin önemli parçasını alıyor. O yüzden aslında saat çalışmıyor.
Bunun içine aşkım anlat bakayım, ne dolduruyorlar şimdi bunun içine? Nutella gördüm orada. Başka? Biraz uzaklaş.
Ya bildiğim kadarıyla yalan olmasın, İçine bir şey sürüyorlar önce böyle yağ gibi bir şey. Sonra içini dolduruyorlar. Ama kimini böyle sade yapıyorlar. Kimine de böyle krem şanti gibi içini dolduruyorlar böyle Nutellalar bilmem neler falan. Ama bunu yarın. Merhabalar. Ben birazcık uyudum. Gece de 3 saat falan uyumuştuk. Ve daha bira içmek istiyorum <laughs> açıkçası. O yüzden biraz uykuya ihtiyacım vardı. Şimdi lokal diye bir yere gidiyoruz. Yine buranın lokal yemeklerinin olduğu bir lokantavari bir yer. Ama bildiğim kadarıyla çok popüler. Zaten de Asil onun önündeymiş. Şu anda çok kalabalık dedi. Rezervasyon yaptırmamıştık. Ama rezervasyonun adını hatırlamıyorum bu arada. Bunu bence kontrol edin. Her gelen mutlaka gidiyor. Bence siz de bunu listenize yazın. Umarım girebiliriz ya, bakalım.
Evet aşkım, içerisi aşırı şeydi.
Neydi? Ya çok gürültülüydü, evet.
Sesliydi.
Çok kalabalık ya. 100 kişiden fazla vardır yani.
Aynen ya, herhalde 100 kişiden fazla.
Hani bizim kebapçılardan daha uzun yani.
Peki en çok beğendiğin hangisi oldu? Sosis galiba senin.
Ya vallahi sosis ya. Hani ben domuz sosis öyle çok sevmem böyle. Ama bu mükemmeldi yani. Çok hafifti bir kere.
Ya bence de bir de şey, patates söyledik. Patates şey tam, ya biz annemle çok severiz bilmiyorum da. Tam böyle haşlanmış patates, üzerine tereyağı böyle eriyecek. İnanılmaz güzeldi. Ve iki şey başlangıç, bir tane ana söylememize rağmen çok geldi ve bıraktık. Çünkü yanında ekmek falan da geliyor ki bence bu seni çok mutlu etmiş olmalı.
Ekmek yemedim ama.
Çünkü biz mesela bir uzak doğu ya da işte Asya restoranına gidiyoruz mesela. Asya diyor ki yine ekmek getirmeyecekler.
Açız. Genel olarak çok güzeldi yani. Beklediğimden daha güzeldi, öyle söyleyeyim. Ben daha ağır yemekler bekliyordum. Hiç ağır değildi yani.
Ama 20 pound tuttu mesela, az değil.
20 mi tuttu?
Tabii.
Bence az yani.
Az değil yani.
Ya Londra'ya göre ucuz tabii de genel anlamda bilmiyorum ama main yedik ya iki tane.
Ucuz değil.
Okey.
Evet, o da doğru. Burası yine çok önerilen bir pub'tı. Oh, sıcacık. Biz şu biraya bayıldık bu arada. Adı Jezane, böyle Rezane diye geçiyor.
Mükemmelmiş ya.
Light ve dark lager karışımı. İnanılmaz güzel. Teşekkürler bir gurme. Ama bilgi vereceğim. Bir dakika. Burası Dva Kohouty.
Ver bakayım bilgiyi.
İki çeşme demekmiş burası da.
İki çeşme. Fabrikamız gibi ya. Tam bira severler için. Başka bir mekan, başka bir bira, aynı kadın.
Sıkıldı. Burası da Prag Kalesi'nin girişi daha doğrusu. Biz girmeyeceğiz. Ne kadarmış aşkım?
4,5 pound falan. Ben Londra'da kulübe girerken 5 pound vermiyorum yani. Burada 4,5 pound kaleye vereceğim.
<laughs> Ya ben burayı bir tane videoda görmüştüm. Çok güzel böyle bir bahçe gibi bir şey. Yani büyük bir bahçe.
Üzüldük.
İçinde böyle gölü falan var. Ya çok güzeldi ama mutlaka gelin buraya. Asil bok içinde şu anda. <laughs> Pantolonu da bok içinde. Nerede?
O bok değil o. Şimdi koş.
Türklük. Ya girmeden önce söyleyeyim bu arada. Bir Gurme diye bir YouTube hesabını takip ediyorum ben. Küçük bir hesabım ama bira tadımları yapıyor. Orası ha?
Git biraz aşkım, çok yakınsın. Ben kaçıyorum senden.
Ha. Neyse. Bir Gurme diye bir hesap takip ediyorum ben. Oranın önerisiydi burası. Bayağı güzel benziyordu. Use second door.
Ah fuck.
İyi ki artık okuyoruz yalnız, farkında mısın? Londra bizi o anlamda da değiştirdi.
Nasıl okuyoruz?
Ben zorlardım orayı kesin. <laughs> Bakmayıp yazıya.
Çok hızlı döndüm. Başım döndü.
Burası ünlü Charles Bridge işte. Aslında burada gün batımı çok güzel oluyormuş ama güneş yok. <laughs> Gel gel. Ya aslında burada da şu şeylerden varmış.
Fıstığım geliyor. Anlat.
Hani Avrupa'nın klasik Edinburgh'da falan da var hani. Bir yeri ovalayınca işte buraya tekrar geleceğine inanılıyor. İşte ne bileyim işte şans getireceğine falan inanılıyor. Bunun heykellerden bir tanesinde öyle bir şey olması lazım ama buna karşıyız. Öncelikle bunu belirteyim, buna karşıyız.
Çünkü gelmeyeceğiz bir daha.
Hayır ya, ondan değil. Yani sonuçta esere zarar veriyorsun.
Ha.
Bu hiç yoktan ortaya çıkmış bir adet aslında. Yani çok gereksiz bir şey.
Ay dur birazcık dik durayım ya. Anam sırtım ağrımış. Neyse. Biz şu anda neydi? Naplavka diye bir bölgedeyiz. Dışarısı çok sesliydi, o yüzden çekemedim. Burası da çok <laughs> sesli. Neyse, kısaca burada yeraltı yerlerini, böyle izbe yerleri böyle kafeler haline getirmişler. Güzel bir bölge yapmışlar. Tavsiye ediyor muyuz? Kesinlikle ediyoruz. Asil biraz üşüdü ama bence kapılar falan çok orijinal yani. <laughs> Asil sen o kadar şey değilsin ki. Kapat kapat. O kadar karşıdan böyle çekiyorsun ki. Hani bitir de gidelim. Şurası, dur önce söyleyeyim. Şurası Lennon Wall diye geçiyor. Burası işte John Lennon öldürüldükten sonra böyle grafitilerle falan, şiirlerle onu yaşatmak için yapılmış bir duvar. Devamlı yenileniyor böyle. Üzerine grafiti geliyor.
Wow.
Ve çok güzel, gel bak. Çok güzel dedim. Ben o kadar çok izledim ve gördüm ki. Başta şu.
Ne istiyorsun şimdi? Revolut kullanıyoruz. Yani harcamalar, yurt dışında harcamalar için Revolut daha iyi yani.
Biraz şeyler hakkında.
Çünkü anında currency'den direkt değiştirebiliyorsun. Mesela ben Çek korunası, koruna mıydı neydi?
Koruma.
Koruna mı neyse. Hemen anında çeviriyor. Pound'dan korunaya çevirdim. 28.20'den falan çevirdi. Burada değişti.
Düştü mü? Düştü mü şeyden, hesaptan? Gördün mü yani?
Hayır şöyle. Ben Barclays hesabımdan, yani Barclays hesabından Revolut'a para attım. Hemen çevirdim.
Düştü.
Hayır aşkım, harcamaların düştü mü diyorum.
Tabii tabii canım, düşüyor normal.
Hangisi daha iyi? Revolut mu?
Revolut daha iyi şu anda işte 28 28.20'den pound'u çevirdi. Ama normalde Barclays'ten harcayınca 27'den düşüyor mesela. Ama buradan herhangi bir döviz bürosundan çevirseydik o da 26'dan falan çeviriyor yani. Çok karlı.
Revolut tavsiye ediyor muyuz yani?
Şu anda evet.
Tamam. Neymiş aşkım?
Cranberry. Beef, cranberries. İşte sosu var, bir de bread.
Benimki de sonunda gulaş.
Değişik sert ama ben çorba gibi zannediyordum.
Yok, sadece yememe ara verdim. Mükemmel.